Gel gel. Ulan o kadar para yedireyim. Hala nohut pilav, hala nohut pilav. Takır takır sabaha kadar. Oksijensiz hava.
Beğenmiyorsan yemezsin.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam Ali abi.
Benim sayemde doyuyor aç karnın oğlum.
Sen de bizim sayemizde yaşıyorsun. Tecavüzcü.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyor? Tamam. Ağzını topla oğlum. Tamam. Tamam. Ağzını topla. Tamam.
Toplamazsam ne olacak?
Yemek yok lan sana bundan sonra hadi. Tamam. Tamam yeme. Yemeyecek ha. Tamam. Bu yemeyecek.
Tamam, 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 tamam ya, tamam. Tamam ya, geberteyim diyorum da dünya bir pislikten daha kurtulsun.
Tamam sen kimsin lan? Adın ne oğlum senin ha? Tamam sen kimsin?
Fatih ben. Eyüp Taşkın'ın selamı var.
Gardiyan! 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 Gardiyan!
Ah. Seyfullah beklettim, kusura kalma.
Bir iki dakika oldu geleli.
E hadi müjdemi ver.
O iş tamam. Ali Taşkın sizlere ömür.
Madem işi hallettin. Bu da senin paranın geri kalanı.
Seninle iş yapmak hep güzel oldu Eyüp.
Daha dur Seyfo. Bizim muhabbetimiz bitmez. Seyfo, beni şöyle güzel bir masaya oturt. Anam yarın Taşkın'a gidiyor. Arsa satacak, para gönderecek. Çok para kazanmam gerek. Cebi dolu adamlar olsun masada.
Ayarlarız.
Seyfo, ben ciddiyim bak. Karımı, çocukları alacağım. Gideceğim bu memleketten. Temelli. O zamana kadar sen de bana kardeşliğini yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık tabii. Merak etme sen.
Sağ ol kızım.
Baba bak ben seni kapıda bekleyeceğim. Başın döner bir şey olur seslenirsin tamam?
Kızım niye bekleyeyim? Beklemesen ben gelirim, iyiyim iyiyim.
Olsun olsun hadi.
Beklemesen hadi.
Seyfo. Kardeşim bana biri lazım. Ya şimdi işte görgü tanığı lazım işte. Şahit şahit, yalancı şahit. Parası neyse vereceğim.